Kaybı da öne çıkıyor. Bu endeks Japonya dışı Asya Pasifik'i gösteriyor. Çünkü Japonya tarafında görüyoruz ki orada bir resmi tatil sebebiyle görmüyor. Her ne kadar kayıplarını an itibariyle kapanışta yumuşatsa da, çünkü bir toparlama eğilimi vardı, bir yumuşama eğilimi vardı. Kulakları çınlasın, Doçent Doktor Caner Özdurak'la birlikte yazmış olduğumuz bir makale var. Uluslararası bir dergide de yayınlandı. Bu dergide mesela konu tamamen bizim önerilerimizle birlikte ve bulgularımızla birlikte örtüşüyor. Çünkü tarife değişkeni dediğimiz zaman hakikaten tarife tehditleri hem S&P 500 volatilitesini sıçratıyor, hem tahvil getirilerinde bir dalgalanmayı, petrol fiyatlarında sert bir düşüşü beraberinde getiriyor demiştik. Çin Şangay tarafında da yine negatif bir oynaklığı arttırıyor demiştik ki dolayısıyla şu leverage bir etki yaratıyor demiştik. Aslında siyasi söylemler bir yasa gibi görülmeli. Yani anda volatilite şokları yarattığı gibi Merkez Bankası iletişimi kadar liderlerin de aynı zamanda burada küresel finansal istikrarı zedelememesi açısından her bir söylemi çok dikkatli olmalı sonucuna ve tarafına yansımasına, kripto tarafına yansımasına biraz bakalım.
Trump deyince artık tarife kelimesi aklımıza geliyor. Birebir match oldular. Diğer taraftan da en büyük tarife silahını Çin'e yönelttiği için hem Çin hem de Çin gelirleri yüksek olan şirketler son dönemde oldukça önemli ve haber akışı burada kuvvetlendi. Ben de onlara bakacağım Pelin.
Peki o halde başlayalım mı? Başlasın efendim grafik düellomuz diyoruz ve şöyle hemen hızlıca başlayalım bakalım. Altın ve petrol Trump zaferinden ters yönde etkilendi. Şimdi Trump zaferine gelen süreçte daha yatay bir performans vardı ikisinde de. Daha öngörülebilir bir tablo vardı. Fakat Trump'ın seçime gelmesiyle, seçimle birlikte kazanmasıyla ve göreve başlamasıyla birlikte özellikle sert hareketleri takip ettik. Altın tarafında yukarı yön, Brent petrol tarafında ise aşağı yönlü bir kırılımı gördük. Yani petrol aslında burada en çok etkilenenlerden biri oldu. Bir önceki programda da bahsettim. Doçent Doktor Caner Özdurak'la birlikte yazmış olduğumuz makalemiz aslında tam da bunu destekleyen. Evet, şimdi bu mesela makalede gümrük tarifesi açıklamalarının finansal piyasalar üzerindeki yaratmış olduğu etkilerden bahsetmiştik ve değişkenlerimizde ise ABD 2 yıllık tahvil getirisini koymuştuk değişkenler arasına. S&P 500 endeksini, Brent petrolü ve Çin tarafını, Çin Şangay endeksini koymuştuk. Bu dört değişken arasında en sert tepkiyi veren de Brent petrol olmuştu ki bugün tabloya baktığımız zaman hakikaten Trump zaferi sonrasında gümrük tarifelerinin özellikle sert bir şekilde masaya konmasıyla birlikte Görüyoruz ki Brent petrol tarafında da sert bir kırılım oldu ve yukarı yönü hiçbir zaman tam anlamıyla kalıcılığını sağlayamadı ama bu belirsizlikten beslenen, o gri buluttan beslenen, hatta değer kaybı ticaretinin yaratmış olduğu endişeden desteklenen büyük para birimlerinin, gelişmiş ülke para birimlerinin değer kaybından kaçışan bir altın tarafı vardı. O da sert yönü beraberinde getirmişti. Bugün özellikle tahvil getirilerinde dalgalanma, Brent petrol fiyatlarında sert düşüş, Çin Şangay tarafında negatif yönlü oynaklık artışı özellikle Nisan 2025 dönemi piyasa reaksiyonları arasında bizim çalışmamızda yer almıştı. Bugün bu grafiğe baktığımız zaman benzer bir tabloyla da karşı karşıya kalıyoruz. S&P 500 tarafı volatilite şokları yapmış olduğumuz çalışmada, makalede kalıcı olduğunu gösteriyordu. Bakalım bunu destekleyen bir tablo olacak mı bundan sonra? Biz özellikle Nisan 2025 sonrasına kadarki olan bir tabloyu almıştık. Bugün yani veri değişkenlerimize bakacak olursak oradaki şöyle söyleyebilirim. Tarife açıklaması yapıldığı günlerde 1 Ağustos 2024 ve